Günaydın arkadaşlar. Yine göz altlarım şiş. Uykusuz bir güne uyandık ve yine ben hazırım. Belki bekliyoruz. Hep de benim hazırlanmam uzun sürdüğünü iddia ediyor. Ama hep ben bekliyorum. Evet arkadaşlar, dışarı attık kendimizi.
Buraya oturup yemek yiyebiliriz.
Nereye otur?
Bezlerin arkası.
Yemek yiyecek yer arıyor Berk. Acıkmış. Evet, oraya oturabiliriz. Sanki ilerisi daha kalabalık.
Hmm.
Ee, burası şöyle göstereyim. Ueno muydu?
Bueno.
Ueno Park. Daha bir ucuna gideceğiz. Orada nasıl terlemişim çekip göstereceğiz size de. İlk önce tabii marketten aldığımız kahvaltılarımızı yiyeceğiz.
Evet. seven Eleven.
Yine sevdiğimiz sandviçlerden aldık. Nigiri aldık. Şöyle değişik karpuzlu değil mi o?
Hayır, karpuz tadında yumurta, e, süt ve buğdaydan yapılmış bir şey.
Karpuzlu. Hmm. Burada da kızarmış tavuklar var.
Acılı kızarmış tavuk.
İçecek aldık. Bugünü de böyle başlıyoruz. Tavuk o kadar iyi ki. Markette satılan bir tavuk.
Kaç para biliyor musun? otuz liraya.
Çok iyi, tadı çok güzel.
İnanılmaz iyi. Dün bunun acısızını yemiştik. O da mükemmeldi ve sıcak veriliyor bu arada.
Hı hı.
Sımsıcak. Hani Popeyes, Mopeyes, K F C.
Deneyin gelirseniz.
Gidin gidin. Olay bu. seven Eleven.
Beğendin mi tatlıyı?
Çok tadı yok.
Hiç tadı yok ve bence kötü.
Araya siyah siyah çikolata atmışlar o kadar.
Hiçbir şey yok. Tavuk güzeldi. Sandviçler güzeldi yine. Onigiri'de neyi denemiştik? Mayonezle tuna balığı.
Mayonez ve tuna balık.
O da güzeldi. Bu kötü.
Ama tavuk çok iyi.
Tokyo'daki İmparatorluk binasına geldik.
Evet.
Gerçi tek bir bina değil. Girişini çekmeyi unuttum ama bayağı geniş bir alan.
Burası Imperial Garden diye geçiyor. İşte Tokyo'nun imparatorluk bahçesi gibi de çok çiçek yok ama inanılmaz yeşillik güzel falan filan.
Bayağı büyük bir alan. Bu sadece bir kısmı. Şimdi devam edeceğiz. Şu yeşilliklerin güzelliği.
Herkes şemsiyeyle geziyor güneşten dolayı. Çok da mantıklı evet ama o şemsiyeyi tutarken bizim kolumuz ağrır.
Bunu sana <laughs> söylemiştim şey. Japonların kas kas olmadığı için böyle durduklarında anladığım kadarıyla hiç ağrımıyor. Ama ben telefonla konuşurken bile şöyle beş dakika sonra kolum pump oluyor.
Ha, ben şu an video çekerken bile kolum ağrır.
Kolum pump oluyor, omzum pump oluyor, ağrımaya başlıyor. Hani şöyle ben beş dakika duramıyorum. Adamlar tüm gün böyle duruyor.
Evet.
Diğerinde de böyle şey var, vantilatör var böyle küçük. Böyle duruyorlar.
Doğru, iki eli de öyle.
Hı. Var, çok güzel böcekler falan var. Şöyle şöyle şeyler var. Bu helikopter böcekleri rengarenk.
Bunun neresi?
Ne?
Suratıma yapıştı o geçen bir tanesi.
O helikopter yaratıcı.
Şurama.
Bana o. Onu. Diğer çıkıştan çıktık şu an.
Böyle bir alan.
Biz şuradan girdik. O neydi o?
Evet. Harika dediği böcekler.
Hayır. Taş gibi bir şey düştü oğlum kafama. Erik mi? Tam şurayı göremedik. Dört nere?
Gitmedik çünkü oralara.
Yok.
Yukarı çıktık ya, şu arkadan devam edecektik galiba. Şu balıkları da görmedim ben.
Ya şuradan da. Yok oğlum, onlar da onları yemişler. Burada.
Burası kaçta kapanıyor acaba? Herhangi bir giriş saati var mı?
Saat yazmıyor.
Saat sınırı yoksa akşam üzeri gelmenizi öneririm.
Güneşin bağrında gelmek biraz.
Bu saatlerde sıcak oluyor.
Ama yine çok fazla insan var yani.
Ama yani ve ağaçların arasında olduğu için güzel de esiyor.
Bir tek güneş.
Ağaçları güzel koruyormuş. Evet, o güneşe de işte şemsiye falan alırsanız, sizin kolunuz ağrımıyorsa,
Şöyle bak, evin mimarisini göster.
kolum ağrımam ben şemsiyeyle gideyim, rahat ederim diyorsanız şemsiye alın.
Bu arada şemsiye de saçmalık.
Evlerin girişlerinde veya tapınakların girişlerinde falan da hep şemsiyelik yerleri oluyor. Bırakılması için falan. Herkesin elinde var yani.
Bizim bu arada kaldığımız Airbnb'de hani on yirmi tane şemsiye koymuş girişe. Hani isteyen alsın gibisinden, daha balıklı göl var. Acaba o turuncu sarı noktalı beyaz balıklardan var mı?
Yemişler de dünya.
Oha. Şey yapalım. Şuraya tripodu koy. Şunu yapalım.
Neyi yapalım?
Evet arkadaşlar, İmparatorluk Sarayı'nı da bitirdik. Yani gezmediğimiz yeri kaldıysa da bizim için bitti artık. <laughs> Ama her yerine de gittik.
O koi balıklarını görmemiz yeterliydi bak.
Her yerine de gittik sanırım ya.
Evet, bir tek galiba ileri soluna gitmedik. Orada kalsın. Orası tam tersi buranın çünkü.
Çok sıcak.
Kültürü mültür. Bak bak bak. Geçen helikopter böceğini gördün mü?
Evet.
Kültürü mültür. Japonya'nın gerçek kültürü gacha ve Pokemon'dur. Para falan gelmeyin. Gidin Pokemon. Pokemon yakalayın. Gachalayın. Şey çevirin. Onlar yani. Gacha.
Bu şeylerden çok çevirmedik ya.
Kart açın. Oğlum güzel yoktu ki. Bir de gördüğümüz...
Evet. Oyuncak da bulamadım ben.
Çalışıyor mu ki?
Çalışıyordur.
Çalışmıyor. Kurutmuşlar. Bir de diyorlar ki Japonya çok iyi. Kurutmuşlar. Bak bambuların arasından otomatik şunları suluyor moruk. Gördün mü?
Hayır.
Burası da görmeyenler için Tokyo Kulesi şurada. Kırmızı beyaz olan Eyfel Kulesi ile aynı boyutlara denk geliyor neredeyse. Tokyo Imperial Lake'ten aldım. Satılık. Haberiniz olsun. Burada ilkbaharda bu çiçekler olur diyor. Yazında bu çiçekler olur diyor. Böyle. Aa, panda var.
Beni beklemeden gidiyor her zamanki gibi. Sanki yetişmemiz gereken bir yer var. Koştura koştura gidiyor. Sen ne alacaksın?
Bu.
Ne? Buradan hediyelik bir şeyler alabiliyorsunuz.
Tam girişten sonra buraya uğrayıp devam edebilirsiniz. Çıkarken de yine suyunuzu alıp öyle devam ediyoruz. Dışarıdan da böyle gözüküyor girişi.
Yes.
Hmm.
Güzel.
Berk'in aldığı tatların hepsini bize tattırdı koymadan.
Çünkü ben çocuk şeyleri seçmiştim.
Çocuk şeyleri seçmiş. Hmm.
Hı.
Çok güzel. Şey, çilek ama güzel geldi bilmiyorum.
Çok iyi.
Şu alttaki de güzel.
Alttakine bakma. Çünkü bayağı güzel.
Güzel. Bence senin Pikachu da çok güzel. Değil mi ben sana? Evet. Bu şey yani lollipop tadı gibi mi? Şey.
Böyle Pikachu'nun şeyleri var, kafasının olduğu bir şey var. Bunun tadına baksana. Bok mu kokuyor?
Bu ne kokuyor ya?
Böyle şeker gibi bir şey.
Evet. Gayet güzel. Gayet güzel değil, bayağı güzel. Bu ikisi bin yen.
Dört top dondurma. Dondurmaların da boyutları var bu arada. Top boyutları var.
Bu arada
Küçük, orta, büyük diye. Boyutuna göre.
ortada gayet iyi.
Bunlar orta boy. Dört orta boy top. Bin yen.
Benim alttaki pek güzel değilmiş.
Hmm. Ben sevdim. Ben alttakinin tadına bakayım. Ekşi güzel. Kivi.
Buraya gelirseniz uğrayın.
Lütfen bir tane deneyeceğim.
Selam.
O da İrem'in zoru oluyor. Senin zorun mu?
Benim zorumlu. Tahmin ediyorsunuzdur.
Şu niye kapanmadı? Bıraktı, gördün mü? Oynamaz, bırakıyor bırakıyor. Mor mu istiyorsun, sarıyı mı?
Sarı. Oraya gider mi? Gider.
Niye gitmesin ki?
Il faut vraiment être
Bıraktı bak yine, gördün mü?
Bırakıyor yani.
İki şans var mı? Ya da biri atmış, harcamamış. Bırakıyor aşkım. Hanım benim için Magikarp deneyecek. Arkadan insanlar geliyor, ittiriyor beni. Bak yakaladı. Hanım da yakaladı. Bırakacak. Bak gördün mü? Bırakıyor. Bir tane daha dene balığı.
Hangisi?
Evet evet o balığı istediniz. Bir tane daha denesene.
Şöyle yuvarlak. Aşkım.
Baksana tipe ama. Bak şöyle.
Son bu.
Aldın aşkım. Bırakıyor şerefsiz.
Bırakıyor ya.
Bırakıyor. Bana güzel fikirler vardır. Bunlar da güzel duruyor ya. Aşkım Charmander gördün. Ya da
Gürcistan'daki o soslu tavuk şeysi mi bu mu?
Gürcistan'daki o tavuk ayrıydı ya.
Şaka yapıyorsun.
Valla. Yani top seviye yemeklerinden biri olabilir ya. Bir de onu böyle doya doya da yiyemedik gibi ya, hani böyle çok az parçaydı.
Aradım aradım bir daha da bulamadım.
Ben üstüne döküyor muyum?
<laughs> Sen ne doludur bu bu arada? Şuralarına bak.
Oğlum sen kendi şurana bir bak.
Tamam olmuş. Sende de oluyor. Para öderken sıra bekliyoruz. Yemek yerken sıra ödüyoruz.
Sıra ödüyoruz. Yani.
Para öderken sıra bekliyoruz. Alışveriş yaparken sıra bekliyoruz. Yemek yiyeceğiz sıra bekliyoruz. Oturacağız sıra bekliyoruz. Kalkacağız sıra bekliyoruz. Üç gündür şunu arıyorum ya. Üç gündür. Bir gidiyoruz domuz, bir gidiyoruz domuz.
Bu arada sorduğumuz her yer hani deniz ürünü olsa da olur diyorum. Adam diyor ki hepsinde domuz var veya domuz sosu var diyor.
İnternette de kolay bulunuyor yazmış da biz mi bulamıyoruz? Ben bu arada geldiğimde hiç sinirli Japon görmedim. Kaşları çatık bir Japon gördün mü?
Kaşları çatık da görmüyorum ben.
Benim hep çatık. Bunlar da hep gülüyor. Hep. <laughs>
Mesela şu yemeği yapan adam ne kadar mutlu bir adam baksana. Tombiş böyle abi yani.
Yemeği yaparken mutlu gel.
Ben yemek yaparken ocağın başında terleye terleye sinir küpü oluyorum ya. O adam böyle. Arigato. Aşkım götüm terlemiş, koltuğa geçti.
Arkadaşlar. Halime bakın. Hal kalmadı.
Ya.
Bayağı yorulduk.
Yani
En son nerede video çekmiştik hatırlamıyorum ama Pokemon
Pokemon Center, Pokemon.
Pokemon'a gittik. Orada bayağı bir sıra vardı. Bayağı bayağı bayağı. Oradan yemek yedik.
Aşkım. Orada da sıra bekledim.
Orada sıra bekliyor. Japonya'ya gelince sıra bekleyeceksiniz. Her şeyi sıra bekliyoruz. Ondan sonra eve gittik. Aldıklarımızı bıraktık. Çanta, sırt çantalarımız doldu. Elimizde de iki poşet. Gittik onları bıraktık falan. Şimdi tekrar çıktık ve helal. Şimdi bir ramenciye gelmiş. Helal yapıyorlarmış.
Gelmiş ne o? Geldik.
Geldik dedim.
Gelmişti.
Gelmiş mi dedim. Konuşacak halim bile yok. Ayaklarım çok sızlıyor. Eve gittiğimde o ağrı bantlarını deneyeceğim. Bu ağrıyı geçiriyorsa mükemmelmiş.
Bakalım şimdi bir daha ramen söyledik, onu da yiyeceğiz. Bugün ikinci ramen.
Bugün ramen günü. Arkadaşlar ramenin ilk halini şöyle köşeye bir yere fotoğrafını koyarım.
Bu sona yaklaşılmış hali. Ve
Gerçekten çok kötüydü. İnanılmaz kötü.
hiç beğenmedik ya. Böyle bir şey olamaz.
Sırf şu, şu Wagyu diye bu kadar pahalı. Ama hani Wagyu değil. Ve inanılmaz acı yani. Tadını, kötülüğünü hissetmeyelim diye acı koyuyorlar.
Ya böyle salçalı değişik bir sos var. Normalde ramenin sosu çok güzel oluyor. Bitiriyoruz falan ama bu yok. Gitmiyor. Puanın kaç? Vallahi benim de iki.
O da sırf su var içinde diyor.
Tavuğundan dolayı.
Noodle'ı da hazır noodle gibi bu arada ya.
<laughs> Olabilir.
Yani Knorr çabuk çorba noodle'ı yani.
Evet. Burayı beğenmedim.
Gryffindor. Bunu çıkardım. Zaten ben Gryffindor'dum o yüzden.
İlk geldiğimiz gün baykuş istiyorduk. Çıkmamıştı. Berk şimdi bana baykuşu çıkaracak.
Siyah kedi çıkmış bir tane. Bu ne?
Ne çıktı?
Anlamadım ki. Domuzlar.
Domuz çıkarmış bana ya.
Gel gel biraz.
Aşkım bu son. Baykuş baykuş.
Baykuş mu?
Ne ya? Ne?
Ya yine değil al.
Aşkım son demiştik ya. Yeter yeter.
Tamam, tamam bu son.
Bütün hepsini tamamladın. <laughs> Baykuş hariç.
Harbiden ya.
Bu son gerçekten.
Başka renk.
Baykuş. Bu ne?
Baykuş galiba.
Tamam, baykuşu bulduk arkadaşlar. Üç farklı.
Galiba. Hı hı.
Baykuş gibi duruyor ya. Evet evet.
Fare.
Ya ne?
Uçan fare.
Ay.
Yüz.
Çıkana kadar uğraşacağım dedi. Şu an hırs yapıyor. Bu son cidden. Zaten
Aa, bu ellilik mi?
sarı mı bu da? Bu sefer baykuş.
Siyah kedi.
Aşkım hadi gidelim. Hadi.
Bir tane daha denemeyelim mi?
Şu an her renk var. Baykuş hariç.
Al, son.
Şey hangi renk ki ya? Aşkım hiçbir şey, pembe falan yok ki. Hep mavi, sarı.
Geldi bir tane pembe.
Pembe aynısı. Yürü aşkım yürü.
Hangi renk bu?
Baykuş çıkmıyor.
Ya baykuş yok zaten içinde. Biz niye denemişiz ki onları?
Nereden bileceksin ki baykuşun hangi şey olduğunu? Ne oldu?
Yani.
Hani çıkana kadar atacağım diyordun.
O. Ama içinde yok mu?
Bütün renklerini çıkardı. Baykuş yok.
Bunlardan da bir tane fazla çıktı. Şunu isteyen varsa satılır.
<laughs> Son kez bunu da atıp gidiyoruz.
Toy Story de olur, şey de olur.
Aa, ışıkları bile kapattılar o derece.
Aynen. Farklı çıktı falan.
Ne çıktı?
Bilmiyorum ama. Hadi görüşürüz.
İyi geceler, iyi geceler. Bu dükkanı da kapattık arkadaşlar.